Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere F C yirmi beş oynuyoruz abi, draft oynuyoruz ve yüksek challenge yapacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, yani ilk defa bu formatta bir video çekeceğim. Arkadaşlar yüz doksan altı rating yapmaya çalışacağız bu arada. Hani yüz doksan beşi ben kendim yapmıştım, videosunu çekmedim. yüz doksan beşte yapmaya gerek yok. Hani videolarda da zaten izliyorsunuzdur başka kanallarda. Herkes yaptı hocam. Biz başlayalım bakayım. Şöyle hocam draft fişimiz varmış zaten. Fişi kullan diyelim. Ve arkadaşlar şimdi hemen bakıyorum, dizilişi seç diyor. Arkadaşlar diziliş, e, buradan hangisi daha mantıklı olur diyelim. Şöyle bir bakalım. dört iki iki mi? dört aslında arkadaşlar sanki bu daha mantıklı gibi. dört üç iki bir ya da bu mu mantıklı? Abi sanki bu mantıklı. dört üç bir iki. Arkadaşlar bunu seçtik ve kaptanımızı seçiyoruz abi. Kaptanımız Beckham oldu. Güzel. Beckham'ı sağ kanata attı. Sıkıntı yok. Hadi bakayım. Santrafor kim var? doksan beşlik. Güzel hocam. Hadi bakayım. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz abi. Abi buradan Puşkaş mı? Charlton mı? Charlton'dan M O da var aslında. Puşkaş'tan M O yok abi. Şöyle baktık derken. Abi bunu alsak hiç kimya vermiyor. Bunu alsak kendinden kimyalı. Güzel. Bunu aldık. Sıra sıra hocam devam ediyoruz aynı şekilde. Kötü attı. Bonmati. Abi yüksek hani reytingli şey yaptığımız için hadi bakayım derken bu da kötü hocam. Devam ediyoruz. Hadi hocam V R alacağız mecbur, yapacak bir şey yok. Abi doksan yedilik kartları var. Çok kötü atıyor bu arada ya. Hadi hocam derken doksan beşlik güzel. Hadi hocam devam. Devam. Abdülkerim mi derken hocam doksan beşlik var. Yavaş yavaş abi bakalım hani ilk on birimiz de, ya bu ne abi? Ya oyunun sonu geldi zaten abi. Gold kart artık ya gerek yok artık ya. Kötü, bu da kötü. Abi s-, rezervlerden başlayacağım. Sıra sıra gitmeyeceğim. Bir kafasını karıştıralım derken arkadaşlar hangisini alalım? Abi sağ bek mi, kaleci mi? Bence kaleci gelir ya. Aslında hata mı ediyoruz? Abi ben sağ bek alacağım. En son dizeceğim arkadaşlar bu arada. Öyle bir totem yapalım. Dybala'nın doksan üçlüğü geldi bu arada. Devam edelim hocam derken ka-, abi iyi ki kaleci almamışız. Çok iyi oldu bu arada. Hadi bakayım. seksen sekiz yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz.
Der oy oy kaleye bak kaleye doksan sekiz. Abi doksan altı mı? Do- Kafam çok karıştı. Abi doksan sekiz kaçmaz ya. Yapacak bir şey yok. Kaleci üst üste kaleci atıyor. Abi de oy bu ne arkadaşlar? Ya şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun. doksan beş Aluveyran güzel. Devam ediyoruz. Devam hocam. Hadi bakayım derken Davis'in yüksek kartı var. Bu ab- ha, şu ablayı alalım. Hadi bakayım. Ah be Schneider doksan beşlik kartı vardı. Devam. Abi ya yapma şunu, yapma şunu. At şuradan güzel derken e, Figo. Abi Figo'da M O da var güzel. Devam ediyoruz. Abi M O çıkmadı bu arada hiç. Ve sol beke Murillo derken sağ bek de oynuyor. Abi bu nasıl bir şey oldu? Defans yok mu bu arada? Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar defans yok kadroda. Abi şöyle sağ bek Hakimi alalım. Sol beke Murillo'yu alalım. Bu abi başka ne oynuyor? Sol kanat oynuyor. Abi Figo'yu buraya alacağız bu arada. Bu ablamız ne oynuyor? Santrofor oynuyor. Hiç gerek yok. Abi M O düşük kaldı. Defans düşük kaldı. Çok kötü oldu bu ya. Gerçekten bu çok kötü oldu. Abi Konate'yi şöyle bir koyalım. Başlayalım bakayım. Alaveyran nerede oynuyor abi? S L O, M D O diyor. M D O'muz maalesef yok. Ee, şöyle Sneijder güzel. Bu arada Vieira çıkacaksın abi. Yapacak bir şey yok maalesef. Vieira'da M D O var. Abi şey ee, defans var mı? Defans şu ablamız var. Şu ablayı alalım koyalım abi. Şimdi arkadaşlar sıra sıra bir dizelim bakayım. Bakalım ne olacak son hali kadromuzun. Şöyle şu şekilde. Beckham'da ne var başka? M O varmış Beckham'da da. Abi Thuram çık. Beckham'ı unuttuk. Ark Bakalım bir, bir dakika, bir dakika kafamızı karıştırmaya gerek yok. Hocam yavaş yavaş sakin kalalım. Hadi bakayım diziyoruz bu şekilde. doksan beş olduk mu? Daha doksan beş olmadık. Vieira'yı koyduk oraya. Thuram'ı şöyle koyduk. Mpanzu'yu şöyle. Arkadaşlar doksan beş bile olmadık. Yani ya bilmiyorum bundan başka oluyor mu? Şöyle bir bakıyorum, tekrar kontrol ediyorum. Abi bundan da sanki başka olmuyor gibi. Başka stoper oynayan var mı? Şöyle hızlı bir şekilde göz gezdiriyorum. Abi hiç yok ya. Gerçekten kötü oldu bu arada.
Abi şöyle bakıyorum bakıyorum. Yani gözden kaçırdığım başka bir şey olabilir mi diye düşünüyorum. Gözden de kaçırmamaya çalışıyorum bu arada. Arkadaşlar neyse, yapacak bir şey yok. Yani kadromuzun son hali böyle dok- doksan dört rating oldu ki yirmi yedi kimya. Arkadaşlar hemen ikinci denemeye geçelim. Ve arkadaşlar ikinci denemeye geçiyoruz. Yine draft fişimiz var. Evet diyoruz hocam. Hadi bakayım. Dizilisi seç dedi. Arkadaşlar bu sefer, bu sefer, bu sefer, bu sefer diyorum. dört beş bir mi mantıklı? üç dört bir iki mi? Sanki üç dört bir iki daha mantıklı gibi. Hani diğer videolardan da baktığıma göre derken Rivaldo ile başladık. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu sefer ben yedeklerden başlayacağım. Böyle bir değişiklik yapacağım. Bakalım ya bu kadar kötü olamaz ya. Neyse ilk baş yedeklerden başlayacağım. Sonra ana kadroya geçeceğiz. Abi çok kötü, çok kötü. İki tane gol attı. Derken yani kötü. Yani dörtte sıfır diyebilir miyiz? Bu da kötü. Yani doksan altıya hedefliyoruz ve yani doksan üç en fazla çıkan doksan üç. Bu ne arkadaşlar? Berbat. Yani bir değişiklik olsun dedik. Yedeklerden başladık. Ya böyle bir şey yok. Neyse yani hadi bakayım devam edelim. Sıkıntı yok. Ağlamayalım. Carlos Alberto bu ne hocam, bu ne? Pele dede geldi dede. Abi doksan dokuzluk kartı var. O nerede ya? Yapacak bir şey yok. doksan altını al ve Rootman doksan altılığı aldık. Pardon bu arada sesim gitti. Abi yedekler berbat. Yani yedekler Oy, Stoichkov, Murillo derken tabii ki de Stoichkov arkadaşlar. Ve kaleden başlıyorum tekrardan. Hadi hocam. Arkadaşlar kaleden başladık. Çok kötü attı. Hocam çok kötü. Yine herhalde bu draftta da bir şey olmayacak gibi. Abdülkerim Bardakçı, Galatasaraylara selam olsun bu arada. Yorumlara yağdırsın abi. Derken Köhler geldi. Ah, M O'ya geçtik pardon. Abi kötü. Yok arkadaşlar bu draftta da maalesef bir şey olmayacak gibi derken Renat abla mı ya da Otamendi mi? Şöyle bir bakalım. Abi Otamendi'ymiş. Hadi hocam. Haydi. Hadi gel artık şu doksan sekizlik gel bir şeyler derken Cantona. doksan sekizlik Cantona. Hadi bakayım Diaby. Hadi bakayım işin rengi değişir mi? Hocam iki tane doksan sekizliğe bakar. İki tane, iki tane derken ve Saka geldi. Devam hocam. Haydi yaklaşıyor muyuz? Yaklaşıyor muyuz abi derken Cristiano Ronaldo.
Devam ediyoruz derken Osimhen'le Kane geldi. Osimhen üç rating. Kane de üç rating hocam. Güzel. Abi Osimhen'i alırız tabii ki. Hem Abdülkerim'e de rating ve, e, şey kimya verdi. Ve hocam şöyle bir başladık. Joan Garcia derken otuz üç kimya olduk. Pele var bu arada arkadaşlar. Daha Pele var, Pele. Hadi bakayım. Cristiano Ronaldo sol kanatta oynuyor bu arada. Ama maalesef ki Rivaldo'yu alamıyoruz. Bir dakika hocam, şöyle bir hızlı bir şekilde bakacağım. Abi Saka değil. Şimdi Santrafor oynuyor. Meo. Ee, Rutman bir dakika. Rutman ablamız vardı. Şu abi sol kanat oynuyor mu? Oynamadı. Rutman neredesin? Çok iyisin Rutman. Hadi bakayım. doksan dört hala. Abi doksan beş olsak işin rengi değişecek derken Stoichkov'u unuttuk arkadaşlar. Abi buna, buna rağmen doksan beş olamadık mı? Abi çok kötü. Şaka mı bu arkadaşlar? Neyse düzeltelim şöyle bir. Düzeltelim abi. Hadi bakayım. Ah be, Myanmar'ı değiştirdik. Rival Be- Beckham gel abi. Hadi bakayım arkadaşlar. doksan beş olduk arkadaşlar. Re- kendi rekorumuzu tazeledik bu arada. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Destektir arkadaşlar. Hepinizin desteğini bekliyorum derken ah be ah be hocam. Yani şöyle bakıyorum bir şeyler değişebilir mi diye. Abi hiçbir şey değişmiyor. Maalesef ki yani şöyle bakıyorum hızlı hızlı hani bir gözden geçiriyorum. Maalesef hiçbir şey değişmiyor. Abi çok güzel bir kadro kurduk. Yani gerçekten çok hoşuma gitti. Ama neyse arkadaşlar, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yani ben bu kadroyla oynardım da arkadaşlar. Yani eğer doksan altı olsaydı gerçekten oynardım bu kadroyla. Arkadaşlar ve son denememize geçelim. Çok yaklaştık. Gerçekten çok yaklaştık. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir teknik direktörü de alalım. Oho, Jorge Jesus gel abi. Derken şöyle bir son haline bakalım. Gerçekten çok üzücü bir durum. Arkadaşlar otuz üç kimya doksan beş rating olduk. Maalesef sağlık olsun ve arkadaşlar son denemeye geçelim. Hadi bakayım. Ve arkadaşlar son denememize geldik. on beş K'yı veriyoruz hocam mı? Evet dedik. Hadi bakayım, sağlık olsun, hiç sıkıntı değil abi. Yeter ki çok güzel bir video olsun. Arkadaşlar üç beş iki mi? dört dört iki rolanti var. dört iki üç bir var. dört üç üç defansif var. Arkadaşlar ben dört üç üç defansif alacağım hocam. Evet diyorum. Bir değişiklik olsun. Hadi bakayım kaptanımızı seçelim. Kaptan doksan iki attı. Ortalama diyelim. Yapacak bir şey yok maalesef. Hadi bakayım hocam sırasıyla gidelim derken doksan sekiz Şelini. Çok iyi abi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım. doksan yedi Cascarino. Hadi arkadaşlar hadi hadi. Çok iyi geldi. Abi derken doksan yedi bir tane daha. Hadi hocam.
E, şu an var ya mutluluktan uçabilirim derken ah be, ah be, yapacak bir şey yok. seksen dokuz devam ediyoruz. Sağlık olsun abi. Sağlık olsun derken maalesef kötü. Allah'ım hadi gol satma abi. Hadi sağ bek güzel at derken çok iyi Semedo. Hadi hocam, hadi hocam, geliyoruz, geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Abi şu an herhalde kimse yapamadı daha yüz doksan altı. Ya derken çok iyisin Köhler be. Kötü kartların arasına sıyrılıp geldi, çok iyi. Sol bek, herkes sağlık olsun. Haydi kaleci doksan sekiz Alisson. Alisson neredesin Alisson? Angerer abla geldi. Abi rezervlerden başlayacağım. Yine bir değişiklik olsun. Hadi bakayım. Ah be, neyse sıkıntı yok abi. Rezervlerde kötü atsın. Yedekleri güzel atsın. Hiç sıkıntı değil. Derken doksan bir Zeki Yavru mu Ratio mu abi? İkisi de bir dakika. Zeki Yavru'dan M D O da var abi. Tabii ki de Zeki Yavru. Sivas Sporlu yok, Samsun'du. Abi Samsun Sporlara selam olsun derken doksan bir alalım arkadaşı. Kötü kötü maalesef kötü geliyor. Kötü geliyor. Üst üste kötü geliyor abi. Gerçekten çok kötü. Yani maalesef ya arkadaş arkadaş çok kötü attı rezervleri. Abi sırayla başlayalım tekrardan. Hadi bakayım. doksan sekizlik derken doksan altılık Diogo Costa. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil abi. Yeter ki abi sen delisin. Delisin ama nerede oynuyor Pedro Porro? Şaka mı yapıyorsun? Abi M D O da lazım. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Gelir mi? Abi çok riskli bir durum. Abi sol bek de yok. Yani şu an kumar oynayacak hiç şeyim yok. Neyse yani şu an gerçekten iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Hiç ya şaka yapıyorsun. Foden geldi abi ya. Neyse hiç sıkıntı değil. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Matheus Cunha abi gümbür gümbür geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Vitinha geldi. Hocam bu arada gerçekten olacağız mı? Abi olacağız mı bu arada? Hadi bakayım Okocha. Ya kötü geldi Okocha. Hadi. Ah be, ah be, ah be, bunu iyi at. Bunun ikisini iyi atması lazımdı. Arkadaşlar doksan dört olduk. Çok kötü. Foden abi gel şöyle. Bu arada Foden'dan M D O var. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika hocam. Şöyle attık mı? Attık. Ee, şöyle ne yapabiliriz? Vitinha'yı da attık. Hadi hocam, hadi hocam, kafanı çalıştır, kafanı çalıştır. Abi doksan beş bile olmadı. Bu nasıl bir şey? A kaleci, abo arkadaşlar, arkadaşlar defansımız kötü. Rüdiger'i unuttuk hocam.
Hocam Rüdiger'i unuttuk maalesef. Çok kötü bir durum. Rüdiger abi, Rüdiger ya. Bu arada sol kanat var mı? Arkadaşlar ben hemen hızlıca bir dizim bu arada. Şöyle hocam bir. Matheus Cunha gel abi. Matheus Cunha'da sol kanat da var. Hemen atarız. Hemen atarız sol kanata. Hiç sıkıntı değil. Hadi hocam. Ya arkadaşlar bu nedir ya? Gel abim gel gel gel. Gel sen de gel. Abi böyle bir yedek yok. Yani bu kadroya bu böyle bu kadar kötü bir yedek olamaz arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Yine doksan beş olduk arkadaşlar. Yani iki defa yaklaştık. Ya bunda yedekler çok kötü. Öncekinde bayağı yaklaşmıştık. Neyse sağlık olsun hocam. Gerçekten üzüldüm ya. Gerçekten üzüldüm bu arada. Abi şöyle güzelim kadroya yani nasıl bu kadar kötü yedek? Mesela Zeki Yavru değişmesi lazım. Abi yedeklere bakar mısın? seksen dokuzluktan yedek oluşuyor. Arkadaşlar neyse yapacak bir şey yok. Bir şu teknik direktörü de bir alalım. Kimyamızı otuz üçleyeceğiz mi? Çok zor otuz üç demek ama neyse bir denemiş olalım. otuz abi. Tekrardan otuz. Yine otuz. Yine otuz. Yine otuz derken sağlık olsun diyelim hocam. Arkadaşlar video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar istediğiniz tarzda da hani videolar olursa yorumlar kısmına belirtirseniz sevinirim. Arkadaşlar tekrardan desteklerinizi bekliyorum. Like atıp abone olup arkadaşlar destek olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler.